Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Erangel haritasına girdim. Ya da rastgele seçtiği için Verik Şanako da girmiş olabilir. Bakacağız şimdi. Yüklensin haritamız. Gidelim oyuna. Bu arada P U B G oynamayı bayağı bir uzun zamandır unuttum. iki yıldır falan oynamıyorum P U B G'yi. Yani kötü oynarsam ya da hemen ölürsem kusura bakmayın. Birinci şahıs oynayacağım ama şuradaki kostümler onu engelliyor. Neyse, oyun başladığında açarız onu da. yedi saniye kaldı. altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, Şanako gelmişiz. Şimdi fark ettim. <laughs> Hmm, bootcamp'e mi gitsek? Evet, bir bootcamp'te bayağı bir şey var. Zaten yolumuzun üstünde. Kapatalım, başkalarının sesi gelmesin. Bakalım, bootcamp'e hemen geldik. Şurada hemen atlayalım. Şu işareti de kaldıralım. Kafamızı karıştırmasın. Şöyle biraz havalanalım. Hızlı gitsin. Biraz daha şöyle. Bakalım. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam. Umarım hemen ölmeyiz yani. <laughs> Şu bina güzele benziyor. Bir inelim oraya. Tam yerine indik. Biraz kastı ama heh, geldi şimdi. Şu silahı alalım. Pompalı. Eskiden çok severdim onu. Kaskımız da var. Ağrı kesicimizi de aldık. Çıkalım bir. Tehlikeli aslında burada çıkmak. Oo, ikincisi, ha, bir, üçüncü seviye sandım. Özür dilerim. Şu kapıdan girelim bir. Bakalım. Yok şey. Şu neymiş? Oo, vektör. Ben bu silahı beğenmiyorum. Yani M dört yüz on altı ondan daha iyi. Yani yanlış söylemiyorsam. Dedim. İki silah sesi falan geldi. Şöyle bir bakalım. El bombası alalım. Ama ikinci seviye kask. Ha, almışız zaten. Çok da buralarda dolaşmak istemiyorum. Yani keskin nişancı direkt bizi vurabilir. Gördüğünüz Evet, A K M. Lazım olur. Şuraya geçelim. Şu pompalı atalım. Yük atma. Yük, yük almayalım. O bir şey gördüm orada. Umarım yanılmamışımdır. Evet. Bu. Kapıyı da kapatalım. Biri mi geliyor? İyi yük topladık ama bakalım yükler bize işe yarayacak mı? Şuradan geliyor sesler ama korkuyorum da dışarı çıkmaya. Şuradan geliyor sesler. Şöyle şöyle alalım. İn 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 in. Koş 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 koş. Evet, burası iyi. Uzi. Uzi alalım. Sen nesin? Yok, hayır. Sen işte bu. Yani sen ne mi? M dört yüz on altı. Seni atalım. Sen dur. Seni de atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Tamam. İyi topladık ama çanta bulmamız lazım. Hemen şuraya girelim. Oo, oo, iyi bulduk yalnız. Şu yelek çok iyi oldu. Oo, bu silah da çok iyi. Bu bezi hemen alırım. iki x'im var. Hah, birinci şahıs yapalım artık şunu. Evet, birinci şahıs daha güzel. Oo, üçüncü seviye. Çok iyi, çok iyi. Arbalet eskiden oynardım onunla. Sevmiyorum şu an artık. Evet, A K M mermisi bulduk. Korkuyorum her an biri çıkacak diye. Mesela biri buraya girmiş herhalde. Yok, girmemiş. Şu an ses yok herhalde. Ben tam duyamıyorum ama. Şöyle girelim bir. Biri var mı? Şöyle bakalım etrafa. Aslında bayağı bir yük vardı. Şu an galiba saklanıyor herkes. Kusura bakmayın, biraz sesini açacağım. Çünkü ses kasmam gerekiyor.
Şöyle şu binaya da girelim. Şu binaya da girelim. Etrafıma bakıyorum ama o ismini unuttum onun. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şunu da alalım. Orak ihtiyacımız yok. Tava bulamadık bir ya. Seni de alalım. Seni de alalım. Aa, çantada yer bitti ya. Al işte. Anam. Of. Keşke başka bir şey isteseydim de o gelseydi. İlk yardım için de aldık. Evet. Burada biraz. Tamam, şuraya girelim. Şu çatıdan alabilir miyiz onları? Kimse yok artık herhalde burada ya. Ya da var ya da ben görmüyorum. Bu çantada doldu ya. Çok gereksiz eşya var herhalde. Bakalım, yok aslında. El bombasını atalım artık. Şuradan bir enerji içeceği falan içelim. Ee, bir ağrı kesici atalım. Çok iyi oldu. Gidelim mi artık yani? Bulamadım. O birileri ölmüş orada. Korkuyorum da yani her an silah sesi gelebilir diye. Şuraya inelim. Şunu alalım. Çok fazla da mermi almak istemiyorum. Bu nedir arkadaşlar? Bunu tuzak herhalde bu. Ha, araçların lastiklerini patlatıyor. Çok iyi de onu iyi ayarlamak lazım yani. Uzun iş. Hmm, başka alacak şey yok yani. Mermilerimiz de güzel. Başka bir şey yok aslında ya. Ve baktık mı? Bakmışız. Oh! Bot galiba bu. Yani gelse şu an bir sürü kez vururdu yani bize. Oo, altı x alınır. Abi. Şu onlu at ya. altı x dürbün al. Al artık, al al. Evet, altı x dürbün be. iki x'ten daha iyi.
Evet. Şöyle şöyle son kez tava. Çok iyi oldu. Tava tava. Artık ben kimsenin olmadığı umuduyla dolaşıyorum. Yani artık başka bir yerden biri çıkarsa. Gidelim artık. Çok durduk derken bence gitmeyelim çünkü tam yalnız alanın ortasındayız. Yani insanlar buraya gelecek. Hemen bir yer bulmamız lazım. Orada böyle güvenli bir şekilde millete vuracağımız. Çatı tehlikeli aslında. Şuraya geçersek dedim. Evet. Biraz da şöyle oynayalım ya. Böyle de zor geliyor bana. Ha işte. Yani tutamıyorum yani oyuncuyu nedense. Yan nişanga aldım. Bu ne? Ha tamam. Neden yeşil yanıyor sandım da. Başka biri yok yalnız. Biri geliyor. Şu an seslerini duyabiliyorum. Buraya doğru. Buradan bottu ya. Botu öldürüyoruz bak. Gelecek şimdi biri. Böyle vuracak füzeyi bize. İki leşim var. Az yani. Böyle şuraya atlayalım. Şunu alalım. Yani çok iyi noktadayız. İnsanlar buraya gelecek haberi. Alanda geliyor zaten. Ay. Bakalım. Dolaşalım böyle. Silahı bırakalım artık. Bir tane hap atalım. Hadi oğlum, çıkamaz mısınız şuraya? Ha? Ama. Hmm.
Hadi artık ya, sıkıldım. yirmi altı kişi kaldı. Artık bot gelmez yani. İşimiz daha da zorlaştı. Zaten oynamayı pek bilmiyorum. Yani rakip gelince böyle çok heyecanlanıyorum. Havaya falan sıkmaya başlıyorum nedense. Anam. Evet, bu bot değil. Saklandı da zaten. Saklandı mı? Işınlandı mı? Ne oldu? Nereye gitti? Abi niye millet ışınlanıp duruyor? Orada, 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 orada. Motor biniyor. Sıkayım ki ya, yok. Anam geldi, anam anam. İyi vurduk ama. İyi de cephanesi var arkadaşın. Şurada. Arkadaşım. Bir dur da, bir dur. Vuracağım şimdi bak beynine. Gitti ya. Şimdi gidersen beni alabilir. Aha orada. Bak bak milleti nasıl vuruyor. Şöyle etrafına bakalım da. Başka biri olmasın. Yani tek bir kişiye bağımlı kalmayalım.
Evet, yan binaya girdi. Hadi ya. Keşke o zaman bir sniper olsaydı. Şurada durduğunda beynine patlatabilirdim şurada. Şuraya falan girdi ama. Ne oluyor arkadaş? Şuraya mı gitsem? Koş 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 koş. Evet, gördü sanki beni. Aa. Ne yapıyorsun abi sen? Beni gördün mü? Tamam, fazla açılmayalım. Aa, korkuyorum. Hayır hayır hayır. Kim vuruyor oğlum? Aa. Seni öldüreceğim oğlum. Kafaya koydum seni. Desem. Seni öldüreceğim ben. Kafaya koydum seni. Yalnız cam basmam lazım. Alanda geliyor. Ben gidiyorum valla. Aram. Biraz cam basalım. Bas bas bas. Vallahi ben gidiyorum arkadaşlar. Öldük. Arkadaşım her yerden bir silah geliyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Hadi. Hadi be lütfen lütfen lütfen. Ya yürü git ya. Ya inanamıyorum ya. Abi sen nasıl... Ya canı bassaydım koşacaktım ya. İnanamıyorum. Neyse ilk ona girdim. Yani altıncıyım yüz kişiden. Zaten yarısı bot. <laughs> Neyse iyi maç oldu. Bronz ikiye yükseldim. Pek oynamıyorum yani P U B G. İyi oynadık, iyi dayandık. on altı, on yedi dakika dayanmışız. İyi yani. Unutmama rağmen iyi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha yeni videolar gelecek. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olun lütfen. Beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi oyunlar, iyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.